Bir yakınlaşman lazım o cenaze namazlarını kılarken bir kendine bir çek etmen lazım. Kardeş ya bu önümde adam yatıyor. Gencecik adam. Yarın ben de olabilirim. Geçen hafta bir kardeşim anlattı. Sohbetlerime daimi gelen bir Adil kardeşim var. Allah ona selamet versin. Hocam diyor, ikindi namazına gittim bir camiye. Namazı kıldım, baktım dışarıda bir cenaze var. Cenaze namazı kılmak da sizin sohbetlerinizden gördüm. Çok sevap. Bir Uhud dağı sevabı var cenaze namazı. Tanımıyorum mevtayı ama dedim ben de geçeyim kılayım. Ön safta durduk. İmam cenaze namazını kıldırmadan önce biliyorsunuz birkaç ayet hadis söyler. Bir iki cemaate ölümü hatırlatır. Bir hazırlık yaptırmak ister. Bunları imam anlatırken ben diyor bir duygulandım. Ya yarın öbür gün biz de burada olabiliriz. Biz de öleceğiz. Kabirde o tabutun içinde ben ne yapacağım? Acaba cenazeme gelenleri görebilecek miyim? Diye düşünmeye başladım. Her cenazede, o cenaze namazında bunları düşünürüm diyor. O esnada imam dedi ki, bakın gencecik kardeşimiz, otuz dört yaşında. Adil kardeşimiz. Hocam titremeye başladım diyor. Titremeye başladım diyor. Yaşım otuz dört ve adım Adil. Başımdan bir kaynar su döküldü. Dizlerim çözüldü. Zor ayakta duruyorum. Titriyorum. Kendimi çimciklemeye başladım. İmam namaza başlayacak ama ben kendimi çimcikliyorum. Yani aklıma Muhammed Aleyhisselam'ın hadisi geldi diyor. Vefat etmiş olan mevta ruh halindeyken cenaze namazını kılanları görür. Şimdi ben diyor acaba burada namaz kılıyorum falan, insanlar gelmişler. Ben öldüm mü? Ben acaba öldüm mü? Cenaze namazını kıldık ama o Sübhaneke duası diyor hocam hayatımın en derin ve en anlamlı, en anlamlı duası diyor. O Sübhaneke diyor bitmedi. İmam namazı bitirdi. Yanımdaki abiye döndüm ve şöyle dedim. Amca lütfen beni çimcikler misin? Gerçek mi bu? Ben mi öldüm yoksa başkasının cenaze... Bir tesadüf mü oldu? Allah Teala olayı yakınlaştırmak için bir tevafuk mu ortaya çıkarttı? Tamamen bir tevafuk. İsmi Adil, yaş otuz dört. Benim kardeşim de yaşı otuz dört ve ismi Adil. Olunca şok oldum. Koştura koştura diyor eve gittim. Hanım gördü beni panik halinde. Hatun lütfen bana bir tokat atar mısın? Oradan çimcik istiyor, buradan tokat istiyor. Sadomazoşist bir hareket yani bu. Kadın diyor ki ya sen şaşırdın mı, ne tokatı diyor ya. Biz evliyiz diyor. Bizde şiddet yoktur. Hanım da <laughs> hanım da kocasına diyor ki şaşırdın mı diyor ya. Şiddet yok, bu evde şiddet olmaz diyor. Muhammed Aleyhisselam o vahiyi aldığı zaman Hatice anamıza, anamıza ne söyledi? Hatunum beni ört. Ba- bana bir şey oldu, birisi bana geldi. Çok üşüyorum, beni ört. Cebrail Aleyhisselam'ın ilk geldiğinde, ilk vahiy aldığında müthiş bir terleme. Yani koştura koştura Hatice annemize gitti. Muhammed Aleyhisselam diyor ki beni ört. Adil kardeş diyor ki bana tokat at. Peygamberimize yakınlığı <laughs> böyle kardeşim.
Yani kardeşler, cenaze namazına gitmek evet çok büyük sevap. Cenazeyi defnettiğin zaman bir Uhud dağı daha sevap vardır diyor Muhammed Aleyhisselam. Fakat cenazede özellikle ön safta olmaya çalışmak lazım ki o tabuta bakmak lazım. Buradaki ben olacağım kesin olarak. Kesin ya bir gün sonra ya on yıl sonra buradaki ben olacağım. O zaman bir hazırlık lazım diye düşünmek gerekiyor diyor imam.